Arkadaşlar, şimdi benim ismim Mehmet. Bu benim ilk videom. Fun Run 2 oynayacağız. Şimdi biraz beklememiz lazım. Evdeyim şimdi. Odamdayım, oturuyorum. Yani oturma odasında çekemem. Annem var. Babam dışarıda. Şimdi hemen başlayalım. Quick play yapalım. Bunu alalım biz. Bu çok zor. Vay be. Adama bak. Kaykay alabiliyor. Biz tek bir gözlük. Olamaz. Hayır. Şimdi başlayalım. Direkt korunmamız lazım. Elektrik çarpmadı bana. Birinci oldum neye? Üçüncülüğe kapabildim anca. Olamaz. Olamaz. Cesetimi bulurlar yakında. Abi sen profi olman lazım değil mi? Sen bana mı sıkacaksın? Şimdi sen görürsün. Vay be çakal. Çekme lan. İlk turuma rağmen bu kadar kötü olabilirim. İlk turumda böyle. İlk turumda bile kaybetmek istemem. İlk turumda kaybettim. Dördüncü oldum ama boş verin şimdilik. Benim ilk videom olduğu için. Şimdi diğer tura geçelim. Bunu alalım. Biz binayı severiz. Bundan önce camide oturuyorduk. Konuştuk ne yapacağız falan filan. Oyun başlıyor. Vay be, hemen raket almışız. Ben bunu hemen finalde kullanayım. Abicim ya. Ne kadar iğrençsiniz. Kusmam lazım da. <laughs> Boş verin, benim daha zamanım var. Hemen öne geçelim. Hemen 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 hemen. Patladım ama. Ama yine de yaradı bana. Abicim kim geberiyor?
Abicim ya. İkinci videomdan da, ikinci turda da dördüncü oldum. Ama bu <laughs> benim normal. Oynamayalı çok uzun zaman oldu. Bugün ikinci videomu da çekmeyi düşünüyorum. Mesela Nebilus diye bir oyun var. Bu son turum olsun. Çünkü birazdan derslerimi falan yapmam lazım. Çalışma falan. Yarın sınav var. Öğretmen dedi çalış. Çalışmazsan senin anneni söyleyeceğim. Falan filan. Ha, soruyorsanız ben neredenim falan. Türkiye'liyim ama biz Viyana'da oturuyoruz şimdi, Viyana'da. Ama güzel. Yerlemezler oğlum ya. Çık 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 çık. Hiç uzama. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi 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 hadi. Anca anca çıkan. Çekme bir kere de ya abicim ya. Bir kere de çekme. Ben de seni çekeyim. Oy. Direkt ikinci yanına. Hayır, olamaz. Olamaz. Üçüncü oldum. Üçüncü oldum. Bu da iyi. Şimdi bu son turum olduğu için maalesef çıkmam lazım ama akşam görüşürüz.